Bulunduğumuz konum hemen benim arkamdaki bulunan bütün asmalarda bir tek tane üzüm yok. Dolayısıyla üzümler yaklaşık 15-20 gün hatta bir ay öncesine kadar kesildi, kurutuldu ya da taze sebze, taze olarak yenildi. Şimdi gideceğimiz bölüm, hemen ön tarafa doğru gideceğim bölümde böyle asmalarda maşallah diyeceğimiz tarzda böyle güzel güzel üzümler var. Şimdi onlara doğru şöyle yaklaşayım ben, gideyim. Hem o üzümleri de sizlere göstereyim çünkü gerçekten çok güzel. Tabii bunlar bir kere hani domatesi artık kışın da yazın da yiyoruz. Turfandası yok ama ben şöyle geleyim. Bu üzümün hemen üstlerinde bir kaplama var. Yani eğer olur da yağmur yağarsa, çok aşırı dolu olursa bunlara zarar vermesin diye. Bunlar şu anda bekletiliyor. Neden bekletiliyor? Hem aslında hiç üzüm sıkıntısı çekmememiz için hem de buradaki üreticiler normalde işte 1 liraya satılıyorsa bu şu anda bekletildiği için tabii arz talep meselesi, az üzüm olduğu için bunun fiyatı 1,5-2 neyse işte belli bir rakamın üstüne çıkacak. Ondan dolayı daha ekonomik olarak getirisi olan bir üzüm olacak. İsterseniz bu üzümleri kesebilirsiniz. Kesip kurutup kuru üzüm yapabilirsiniz ki o tercih edilen bir şey değil. Çünkü bunlar şimdi taze olarak fiyatları oldukça güzel. Çekirdeksiz sultaniye üzümü şöyle ilaçlı dediler ama herhalde bir tanesinin ilaçlısından pek bir zarar gelmez. Çok güzel olduğu için ben iki tanesini de yiyeyim.
Bayır bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. Bayır bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. İnsanoğlu nasıl yaşar vay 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 yandım. Kalsa nefesten ayrı leyli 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 leyli.
Yaklaşık 15 kilometre uzaklıkta Alaşehir'e çok güzel bir köydeyiz. Aslında bugün bizim de şansımıza köyün de pazarı. Köy pazarı deyip geçmeyin, gerçekten her şeyin hakikisi, güzeli, natüreli. Ama bir o kadar da ekonomik. Hani kadınlar böyle pazara giderken bazen çok sabah erken ya da çok geç giderler. En ucuz, en kalitelileri bulmak için. Ama burada günün hangi saatinde gelirseniz gelin, domatesinden biberine, salçasına her şey ucuz, değil mi teyze?
Sağ ol.
Aynen öyle teyzeciğim. <clears throat> Şimdi biz ne yapacağız sevgili seyirciler? Subaşı Köyü hakikaten çok güzel bir köy. Ve bu köyün bir de ilginçtir. İnsanları da çok orijinal, çok güzel. İşte sazımız burada. Biz Subaşı Köyü'nde sohbete devam ediyoruz. Muhtarımızla beraberiz. Aslında köy yerlerinde en sözü geçen, ne bileyim böyle en çok sevilen, hep böyle ilgi odağı olan kişi, sorunlarımızı ilettiğimiz kişi köy muhtarlarımızdır. Muhtarım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Muhtarım, siz hem muhtarlık yapıyorsunuz. Mustafa Baştürk değil mi?
Evet.
Evet, muhtarımız Subaşı Köyü muhtarı Sayın Mustafa Baştürk'le beraberiz. Muhtarım aslında hem muhtar hem de ayrıca da çok güzel de saz çalarım diyor. Ercan Bey, çok teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun, buyurun. Bu yöremize has vişnemizdir.
Harika vişne. Evet.
Afiyet olsun.
Evet. Bu arada sevgili seyirciler, söylemeden edemeyeceğim. Ercan Bey hakikaten buraya geldiğimiz ilk dakikadan itibaren bir tek kusuru var, o da kırmızı halısı yoktu. Onu seremedi. İlgisi için çok teşekkür ederiz, sağ olsun. Diyor ki maç seyretmek isteyen Alaşehirler buraya gelin. Çok güzel ortamda maçımız var diyor. Vişne suları da şirketten diyor.
Haberimiz olsaydı ben sizin halı da sererdim buraya.
Sağ olasın, teşekkür ederiz. Evet, şimdi vişne sularımızı içtik. Muhtarım ben size bunu vereyim. Sazımızı takdim edeyim. Akordu da yaptınız. Bize bir eser seslendirin. Ne seslendirmek istersiniz?
Şimdi ben askerdeyken kendi çapımda nota bilmiyorum ama notasız ezbere bir eserim var.
Eseriniz var. Hadi bakalım.
Onu söyleyeyim, çalayım ya.
Buyurun. Ama önce ne yapıyor seyirciler? Haydi.
İçimde bir burukluk, gözlerimde nem, gözlerimde nem. İçimde bir burukluk, gözlerimde nem, gözlerimde nem.
Zaman unutturmaya mahkum, sevmişsem seni. Zaman unutturmaya mahkum, sevmişsem seni. Zaman suçlu, mazi suçlu, ben ise mahkum. Ben ise mahkum. Ben ise mahkum. Ben ise mahkum. Sevgimizin üzerinden geçse seneler, geçse seneler, geçse seneler, geçse seneler. Zaman unutturmaya mahkum, sevmişsem seni. Zaman unutturmaya mahkum, sevmişsem seni. Zaman suçlu, mazi suçlu, ben ise mahkum. Ben ise mahkum. Ben ise mahkum. Ben ise mahkum.
Arkamdaki ben kurbanların sahiplerisiniz herhalde.
Evet.
Tanıyalım.
Ben Hasan Yılmaz.
Ben Halil Yılmaz.
Hasan Ali ile akrabasınız herhalde.
Evet.
<laughs> Amcaoğlu ya, bu kadar da çok soyadı. Ben sana vereyim şöyle mikrofonu. Kaç koyun var?
Burada 40 tane koyunumuz var.
40 tane koyun. Sevgili seyirciler şöyle gelelim bir Ahmetciğim. Burada 40 tane koyun var. Bana sorsan kaç koyun var diye vallahi 20-25 derdim. Yani 15 eksik derdim en fazla. Ama burada 40'ın üzerinde koyun var. Ne yapacaksınız bunları? Şimdi
Ya bunları biz kurban için hazırladık.
Hazırladınız. Bunlar ufaktan beri ne derler? Kuzu halinde sizde miydi?
Hemen hemen 3-4 aylıkken aldık biz bunları.
Tamam. Ne yapıyorsunuz bunları? Besliyor musunuz?
Besliyoruz.
Nerede besliyorsunuz?
Ahırda besliyoruz.
Ahırda besliyorsunuz. Doğal mı besleniyorlar yoksa ekstradan?
Aynı gördüğünüz gibi burada Bağlar kesildi. Üzümler, hani üzüm olmayan yerlere koyuyoruz.
Bu arada şu anda bulunduğumuz nokta her taraf bağlar var ve bu alan da aslında o yaş üzümlerin kurutulduğu alan. Artık üzüm bittiğine göre artık sırada koyun var diyorsunuz.
Koyun.
Tarım böyle bir şey. Köy yaşantısı böyle, hiç boşluk yok herhalde.
Evet.
Şimdi bunları satacaksınız.
Evet.
Kaç para mesela tanesi bunların? Bir tanesini alayım ben şöyle. Neye göre yapıyorsunuz? Şöyle. Kaç para bu mesela?
Abi bunun değeri aslında 1000 TL ama 1000 lira ama piyasa, evet, piyasa 40, piyasaya bağlı yani.
Ama piyasa 40 diyorsun. Tamam, 1000 lira. Neden 1000 lira?
Abi yem pahalı, saman pahalı.
Aha.
Yaptığımız masraf belli.
Tamam.
O yüzden yani. Hani diğeri onu kurtarıyor.
O yüzden. Kaça veriyorsunuz peki? Tam 1000 lira ama veremiyor.
1000 lira 800 olur, 900 olur o şekilde.